Bizim artık adalete yaklaşmamız lazım. Bizim artık her aldığı kararın Anayasa Mahkemesi'nde sorgulandığı bir düzenden bir beklentimiz kalmadı. Bizim artık herkese eşit ulaşabilen, kendi örgütlerini değil de bu toplumdaki geleceği, çocukları besleyebilen bir anlayışa, bir kişiliğe ihtiyacımız var.
Herkes iradesine sahip çıksın. E, bu e, tarihi bir dönemdir. E, bence Annan Plan döneminde olduğu gibi meydanları doldurduğumuz gibi bu dönemde de meydanları doldurabilmemiz lazım. Ümidimizi kaybetmemiz lazım. Kimse herhangi bir şeyden çekinmesin. E, kendi geleceğine, çoluğunun çocuğunun geleceğine, toprağına sahip çıksın.
Yeni bir sayfayı tekrar bizi dünyada temsil edebilecek, son derece dürüst, çalışkan, dünyadaki herkesin saygı duyabileceği yeni bir liderle yeni bir sayfanın açılması şart diye düşünüyorum.